<gasps> Cidden doğru söylüyorum. Elim kırıldığından beri daha güzel rüyalar görmeye başladım. Cidden. <laughs> Mesela dün gece yemek masasında oturuyordum. Evet ama <laughs> masada uyuyakalmışım. Telefonun sesine uyandım. Bir de baktım ki kim arıyor diye bakayım dedim. Bayan Gunvati'ymiş. <laughs> Cidden.
Ben bakarım. Alo? Alo? Alo?
Devamını anlatayım size. Bayan Gunvati bizi evlerine davet ediyordu. Evet, cidden. <laughs> Sonra ben yemekteydim ve bir sürü yemek vardı gerçekten. Sonra hepsini mideye indiriyordum. Gerçekten. Ama sonra ne oldu bilin bakalım. Telefon yine çalıyordu. Evet. Ben de bu sefer şey diyordum. Hiç rüyada telefon çalar mı? Olmaz. Ben de telefonu açmadım.
Aa, ben açarım. Kimmiş bakalım? Alo? Alo? Yahu konuşsanıza. O kadar telefon faturası gelecek şimdi. En azından bir kelime etseydiniz. Alo? Sanki telefon değil radyo. Açıp sesimizi dinliyor. Ah Tanrım sen bilirsin.
Hep telefon işte. Benim güzel rüyamı da o bozdu. Ne güzel yemek yiyordum. Keyfime bakıyordum. Üstelik konuşmayı bile denedim. Cidden. Kaç kere alo alo dedim ama cevap vermedi. Cidden.
Hadi ye artık. Telefon yine çalarsa yiyemeyeceksin bak, tamam mı?
<laughs>
Ben açarım.
Telefon susmak bilmedi. Dün gece rüyamda çaldı durdu. Şimdi de burada. Böyle şey olur mu canım, söyleyin hadi.
Alo.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।